Gel benim mekaniği halledeyim senin aracını ha.
Ben de mekaniğim lanet olası.
Ee,
Şu görmüş olduğunuz siyah tam zenci arabası, aşağılık böyle S T R motorlu büyük taşaklı, iri taşaklı bir araba benim arabam.
Hı hı.
Ben bu yolda ilerliyordum, tamam.
Hı hı.
Aşağılık yoldan dümdüz devam edecektim. Önümde de bu beyaz aşağılık iğrenç Japon pisliği var.
İğrenç Japon mu?
Demeye ramak kalmadan lanet olsun dedi ve ona arkadan vurmuş bulundum. Ama o geri geri geliyordu. Şey, dostum, arabamın parasını ödeyeceksin, tamam mı, seni aşağılık
Efendim.
Tamamdır beyler.
herif.
Ahbap mekaniğime gel ödeyeyim diyorum.
Öncelikle bir saniye beni dinleyin. Bir saniye beni dinleyin. Öncelikle trafik yol, e, yol trafiği açalım. Araçlarınızı sağa çekin.
Bunu tatlı dille halledelim. Hiç bence germeyelim. Ne olduysa oldu. Birbirinize hakkınızı helal edin. El sıkışın, bu olay bitsin.
Ne?
Ben de onu tam diyecektim ne?